Evet, şu anda e, evlatın E E G sonuçlarını değerlendiriyorum. E E G, e, basitçe E E G yani elektroensefalografi, e, beynin elektriksel aktivitesinin test kaydedildiği bir e, görüntüleme yöntemi, bir monitorizasyon yöntemi. E, bu yöntemi yapmak için biz hastalarımızın kafa derisine, kafatası üzerine belli bir düzen içinde çeşitli elektrotlar e, yerleştiriyoruz. E, pasta bir dediğimiz bir maddeyle, materyalle iletkenlik sağlıyoruz. Ve en az yirmi dakika olmak üzere ama bazen saatler boyunca evlat gibi hele status epilepticus'ta bir hasta söz konusu olduğunda saatler boyunca o elektriksel aktiviteyi takip ediyoruz. Onu böyle e, kayıt altına alıyoruz, print ediyoruz ve inceliyoruz. Bu sayede de e, beyindeki elektriksel aktiviteyi, nöbet sıklığını, nöbet karakterini, hatta nöbetin nereden kaynaklandığını dahi görebiliyoruz. E, oldukça komplike bir teknik, oldukça e, detaylı bir teknik. Ve özellikle biz tabii hasta ayıkken de yapılabiliyor, uyurken de yapılabiliyor ama tabii kediler, köpekler söz konusu olduğunda ayıkken yapmak çok kolay değil. Zaten evlattan bahsetmiştik. Epileptik statta olduğu için sürekli nöbet geçirmesini engellemeye çalıştığımız ilaçlar kullanıyor. O yüzden ekstra bir anesteziye ihtiyacımız yok. Ama şu anda beynin elektriksel potansiyelini ve elektriksel aktivitesini E E G'siyle monitörize ediyorum ben.